Birlikte nasıl benim yüklediğim modu yüklerseniz onu göstereyim. Şimdi Draches şu var. Draches Ferrarices Dolaltı diye. Download diye. Buna tıklıyorsunuz. Adam T V diye bir tane kanal var. Çıkacaktır yani. Siz yazabilirsiniz de. Şimdi benim yüklediğim mod şu mod. Buna tıklıyorsun. Bu mod. Açıklamaya bak. Buna tıklıyorsun. Tıkladın. Buna tıklıyorsun. Bir de size hile göstereceğim beklemeyin diye. Bu sizi bir yere at atacak. Yine girin. Ben böyle yapıyorum beklemem için. Ve sonra bu geliyor. Yoksa on gün beklersiniz. Sonra ayrıntılara basıyoruz. Bu yüklenecek. Bu yüklenince buna basacağız. Sizi bekletmeyeyim diye bunu siliyorum. Çünkü ben bir tane yüklemiştim şu. Siz yapmayın. Buna basıyoruz. Bilinmiyor da size yükleyin. Güncelle diyoruz. Bu arada benimkinde sos para olunca bir tane hata olmuştu. O yüzden sos para bunu olmuş. Ne? Abi bunları geç. Bunlar güvensiz müvensiz değil. Geçin bunları. Şunu da siz kapatayım, kafam karışmasın. Evet, yüklen yüklen. Burada başka modlar da var. Bunlara da bakabilirsiniz. Çoğu adam T V'niz zaten. Neyse. Sonra geliyorsun. Bunu da başka moddan gelmişti bu. Yani bu araba yok. Hadi arabaları da göstereyim size. Araba yok yani. O araba. Mesela bu var. Şurada beyzbol sopası var. Buraya böyle uzun elbise açıyorsun. Böyle oluyor. Bu var. Burada tampon çıkıyor, hata olmuş. Bazı hatalar olabilir bu arada. Sonra düzeltebilirsiniz. Bu var. Bu şu var. Neyse bakın bakın çok hızlı geçiyorum. Bunda hiçbir şey olmuyor demek ki. Bu var. Bu var. Ben hızlı geçiyorum ama siz bakarsınız. Ben de göstereyim, belki bu modu beğenmezsiniz. Zaten bu arabayı çok seviyorum. Sonra bu var.
Bu var. İçi patates mi var? İçinde silah var. Burada manyak manyak şeyler yapıyor. Bu bakın şöyle. Şöyle. Şu egzoz, şurada beyzbol sopası var. Sonra bu var. Bakın bu çizim. Bu çizimi sizinle paylaşacağım. Orada. Sonra bu var. Bu otomatik bu arada. Hatta göstereyim bakın. Korkmayın bunları nasıl çizeceğiz diye. Bunu yapmadım çünkü yapamıyorum. Bakın böyle. Böyle. Bunu kar bu kardeşimin ki ki ben bunu önden yaptım. Buradan yapamam diye. Böyle. Bu başka bir modda yapmıştım. Neyse, sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.